Mustafa Singaybi desler bana. Zombi çok bol elmas var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim. Herkese merhaba. Ben Ege ve bugün sizlerle bir Wolf Team serisine hoş geldiniz. Bölüm 3. Ve girelim ve başlayalım. Ne diyebiliriz? Wolf Team kaderim. Çok eziyiz. Ezik değiliz abi. Çünkü bunlar var bizde, bunlar var. Zar, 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 zar. Na, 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 na. Hemen şuradan. Oo, biz güçlüyüz kanki. Başlayak şunlara. Abo, abo, ay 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 ay, bay bay bay, bay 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 derken ben buna gider. Hadi. Minecraft, Minecraft, Minecraft. Kanka ne haber? Kanka yazmış keneke. TNT. Zombi çok yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Yenelim bunları, yenelim, yenelim, yenelim bunları. Yenerim, yenerim. Ben oyun botunda birazcık tıklak.
Ben yapamıyorum.
Zombi çok yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık.
Video mu çekiyor?
Neden?
Çekiyor.
Yo.
Kapat.
Öylesine yaptım bunu abi.
Anne Ege galiba video çekiyor.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Hadi.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Büyük kurt. İlk kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu.
Evet. Bak bak şimdi silahıma bakın arkadaşlar. Silahıma bakın arkadaşlar.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Tam kafaya attırdım. Tam kafaya attırdım.
Savaş kurdu. Tam kafadan. Üçlü combo.
Tam kafadan attırdım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Tam kafadan attırdım.
Kral dörtlü combo. Kar kurdu. Tam kafadan. Sinsi atak. Canavar. Kurt vuruşu. Ölüm vuruşu.
Evet.
Kurt vuruşu. İkili combo. Uzman kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bak bak bak.
Tam kafadan. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu.
Hadi be.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt. İkili combo.
Evet.
Savaş kurdu.
Hadi be.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper.
Ama olmadı bu. Neyse.
Mavi takım önde.
Hayır demiyorum.
Kazanıyor.
İkili combo. Savaş kurdu.
Evet.
Üçlü combo. Mavi takım önde. Kazanıyor. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu.
Bot oynayışı.
Beşli combo. Canavar.
Bot oynayışı. Bot bot. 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 Bot oynuyoruz yani. Aa.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya böyle bu silah alınır mı ya?
Kurt vuruşu. Büyük. Kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi at. Mavi takım önde. Kazanıyor. Canavar. Kurt vuruşu. Ölüm. Kurt vuruşu. Uzman.
Ama olmadı bak. Olmadı ya. Tommy adam. Tommy çizgi 45. Doğru.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu.
Ama
Dörtlü combo. Kan kurdu.
olmadı bak. Abi elleme. Elleme.
Bitiyor mu video?
İkili takım
Abi elleme.
Söyle.
kazanıyor. Kurt vuruşu.
Abi.
Anne Ege video çekiyor.
Süper kurt.
Ya abi bir rahat bırak ya.
Ver ver, sıra bende. Ben oynuyorum anne dedi.
Beşli combo.
Tamam, bu arada da video bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Ya dur dur bak dur.
Allah'ım ya. Anne Ege video çekiyor.
Bitti. Tamam bir kapat. Ya kapatacağım ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Tamam. Deli.
Anladın mı? Onun için kızıyorum.
Deli deme.